Wow! Çok iyi.
Evet, ferah.
6 kişi de rahatlıkla kalabilir aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Nereye gidecek? Çetin kış şartlarını sırtlayacak bir tiny house.
Doğrudur, doğrudur.
Arkamda gördüğünüz bu küçük evin içerisinde 2 yatak odası, oturma odası, mutfak ve banyo bulunuyor. Tam teşekküllü bir tiny house keşfi için hazır mısınız? Herkese yepyeni bir tiny house keşfi videosundan daha merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Aytunç Bey yanımda. Aytunç Bey ile birlikte tiny house dünyasına yepyeni bir soluk getirecek 2 yatak odalı bir tiny house keşfi yapacağız.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Teşekkür ederim, çok sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de benim videoma hoş geldiniz.
<laughs> Sağ olun, çok teşekkür ederim, hoş bulduk.
<laughs> İzmir Çiğli'deyiz arkadaşlar. Tiniwini'deyiz. Teeny Weeny'nin atölyesinde bulunuyoruz. Aynı zamanda burası showroom değil mi?
Doğrudur, burada ürünlerimizi görebilirler.
Buraya gelip siz de keşfedebilirsiniz Teeny Weeny'nin ürünlerini. Şu anda hangi tiny house'u inceliyor olacağız?
Bu standart planlarımız arasında Teeny Weeny Large 750 diye isimlendirdiğimiz Large modelimiz. 7,5 metre olduğu için 750 diye isimlendiriyoruz.
5 farklı modeliniz bulunuyor değil mi?
5 farklı modelimiz var. Bu üçüncü büyük modelimiz diyelim. Tanıtımını yapacağız şu anda.
Evet, benim kanalımda sizin 3. videonuz. Bunun öncesinde ofis modeline değinmiştik.
Doğrudur.
Ondan önce Double.
Double vardı. Teeny Weeny Double 600 vardı. Artık gerçi onu 600 değil 650 olarak üretiyoruz. Biraz daha büyütebildik onu. O şekilde kullanıyoruz.
Aytunç Bey, bize biraz Large 750 modelinizi anlatabilir misiniz?
Large 750 7,5 metrelik bir ürün. 3,5 ton ağırlığında. 2 adet yatak odası var. Bir tane bu bölümde bulunan düz ayak bir zemin katta yatak odası var. Bir tane de loft katı var. Large 750'yi biz iki farklı versiyon yapıyoruz. Loft katı istemeyenlere sadece tek yatak odalı da yapıyoruz. İlave olarak loft kat isteyenlere iki yatak odalı olarak da yapabiliyoruz. Üst katı ister çocuk odası gibi isterse ebeveyn odası gibi kullanabilirler.
Tam bir aile formunda 4 kişinin rahatlıkla yaşayabileceği bir tiny house diyebilir miyiz?
Doğrudur. Aynen. Hatta misafirlerimiz için bir açılan L koltuğumuz da var. Orada da aynen misafir ağırlamaya da müsait.
Evet, içine girince göreceğiz tiny house'un.
Gayet ferah.
6 kişi de rahatlıkla kalabilir aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki bir tiny house üretiminde en önem verdiğiniz detay hangisi oluyor?
Tabii ki bir sürü detay var. Önemli olan burada şuna dikkat etmek lazım. Şimdi bu bir Konut olarak kullanılacak.
Hı hı.
Yani karavan gibi sürekli gezdirmek çok kolay değil bu yapıyı. Uzun yıllar size hizmet etmesi lazım. Belli bir kalitede malzeme seçmeniz lazım. İşte dış cephede kullandığınız ağaçlar, işte metal kaplamada yapılan işçilik ve kullanılan malzeme cinsi, altyapısında kullanılan kablolama, borulama tesisatındaki detaylar, bunların hepsi yapının ömrüyle ilgili. Bunları doğru seçerseniz, doğru uygularsanız işçilik olarak size uzun yıllar hizmet eder. Biz açıkçası ürünlerimiz için 30-50 yıl arası ömür biçiyoruz. Çok ciddi bir ömür ve bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Zaten şu anda bu üründe gördüğümüz dış cephe malzemeleri İtalya'dan geliyor. 35 yıl renk solmama garantisine sahip.
İtalya'dan gelen malzemeler tam olarak hangileri?
Şu anda antrasit olarak görünen koyu renkli metal kaplamalar 0,80 alüminyum. Üzerinde çok özel bir boya teknolojisi kullanılıyor. 35 yıl boyunca rengi solmuyor ve alüminyum herhangi bir şekilde oksitlenmesine müsaade etmiyor.
Çerçevelerde bir farklılık gözlemledim zaten. Bir sedefli duruyor.
Evet, bunlar 3 boyutlu yüzey boyaları. Işığın aldığı açısına göre parlaklığı ve tonu değişebilen bir yapısı var.
Aytunç Bey, tiny house satıldığından bahsettiniz.
Evet, doğru.
Nereye gidecek?
Bu evimiz Kemalpaşa'da bir dağ evi olacak. Kar yağan bir bölgeye gidecek. Kışın kullanılacak.
Öyle mi? İzmir'de.
Evet. İzmir'de kar yağan bir bölge. Dolayısıyla bu üründe hiç klima istemedi mesela mal sahibimiz. Onun yerine döküm soba istedi. Bunun için özel bir detay uyguladık içeride. Döküm sobanın konulacağı bölgede içeride kullanılan her şey ahşap olduğu için herhangi bir yangın riski olmaması için o bölge özel olarak dizayn edildi. Betopan kullanıldı. Yüzeyine sıva yapıldı bacanın çıkacağı yerlere.
Hı hı.
Birazdan içeride de gezerken görürüz zaten orayı.
Evet, anladığım kadarıyla çetin kış şartlarını sırtlayacak bir tiny house ürettiniz.
Doğrudur, doğrudur. Zaten biliyorsunuz bizim izolasyon konusunda çok katmanlı bir izolasyon tabakamız var.
Evet.
Biraz bahsedeyim kısaca.
Evet, sevinirim.
Biz kendi videolarımızda da bahsediyoruz. Size de buradan aktaralım. Şimdi ürünlerimizde izolasyon için birden fazla materyal kullanıyoruz. Bu materyallerden bir tanesi en başta ahşap ve metal yüzeylerin altında buhar dengeleyici DuPont'un Tyvek örtüsünü kullanıyoruz. Bu herhangi bir şekilde içerideki nemi dışarıya atarken dışarıdan suyun içerisine girmesine izin vermeyen bir sistem. Aynı zamanda yapının nefes almasına, küf, mantar, bakteri üretmesini engelleyen bir malzeme. Bunun hemen arkasında içeride ısı ve ses izolasyonunu sağlayan gene iki katmanımız var. Bunlardan bir tanesi 15 milim kalınlığındaki polyester elyaf lifli keçe. Bu keçenin özelliği Rich Roach onaylı bir malzeme. Bebek kıyafetlerinde kullanmaya uygun bir malzeme. Yani bu ürünü rahatlıkla bebeğinizin, çocuğunuzun kıyafetinde kullanabilirsiniz. Bu da hiçbir şekilde insan sağlığına zararlı tozuma, mantar, küf yapma gibi özellikleri olmayan, aynı zamanda su itici bir malzeme. Bunun hemen arkasından da gene 5 santim kalınlığında mineral yün dolgu geliyor. Bu da benzer şekilde minimum tozuma yapan, insan sağlığını korumak amaçlı bir ürün. Şimdi biz bir laboratuvar deneylerini bunların karşılaştırdık. Şu anda yapılarımızda kullandığımız izolasyon tabakası 45 santimlik tuğla duvara eşdeğer. Yani bildiğimiz betonarme binalarda 15-20 santim dış duvarlarımız olur. Onun üstüne mantolama yaparız. O duvarın 45 santim olduğunu, mantolamanın hiç yapılmadığını düşünün. Şu anda bu evin izolasyonu o seviyede.
Keçe malzemesini kullanmak nereden aklınıza geldi?
Keçe çoğunlukla karavan sektöründe kullanılıyor. Benzer şekilde yapı izolasyonlarında, mantolama yüzeylerinde de kullanılıyor. Fakat biz keçeyi tek başına kullanmamız bile aslında ısı izolasyonu için yeterliyken üstüne mineral yün de ekledik. Sonuçta izolasyona harcanan para her zaman sizde geri kalan paradır. Sizin konforunuzu arttırır. Isıtma, soğutma maliyeti anlamında tüketiminizi azaltır.
Anladığım kadarıyla oldukça mukavemetli bir tiny house.
Evet, tank gibi diyebiliriz ısıya karşı.
Tank gibi. <laughs> Çetin kış şartlarına dayanıklı.
<laughs>
Gümbür gümbür.
Kesinlikle. Eskişehir'den bir misafirimiz geldi. Bu ürünü ben Eskişehir'de kullanabilir miyim dedi. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Türkiye'nin her bölgesinde bizim iklim şartlarımızı çok rahat karşılayabilecek bir izolasyon tabakası.
Dünya ekonomisinin giderek kötüleştiği günümüzde betonarme ev almak yerine tiny house sahibi olmak sizce ne kadar mantıklı?
Pandemi bütün dünyada birçok konuyu tekrardan gözden geçirmemiz gerektiğini ortaya çıkardı. Bu pandemi sürecinde zaten enflasyon bütün dünyada oluşmaya başladı. Ekonomi dediğiniz gibi kötüye gidiyor. Şimdi tiny house'lar ve minimalizm aslında bir felsefe ve bakış açısı. İnsan hayatına adapte edilecek bir şey. Bununla ilgili biz web sayfamızda mesela bir blog tarzında bir yazı yazdık. Neden minimalizm, neden tiny house'lar? Bunları almadan önce neleri düşünmemiz lazım, dikkat etmemiz lazım. Bununla ilgili detaylı bir metin yazdık. Bu ürünlerle ilgili hayatı merak edenler okursa, yani bütün bu tiny house'ların kullanımı, bizim bu yaşama adaptasyonumuz anlamında çok güzel metinler yazdık. Minimalizm aslında insanlar tarafından genelde daha az tüketmek gibi, daha az eşya almak gibi algılanıyor. Aslında minimalizm böyle bir şey değil. Minimalizm ihtiyaçlarınızı gözden geçirip bu ihtiyaçlara yönelik harcama yapmanızı ve o yaşantınıza göre tüketim yapmanızı öneren bir sistem. Eğer minimalizme geçerseniz yaşantınızda birçok fazla şeyi, lüzumsuz harcamayı, konulacak eşyaların bütününü düşündüğünüz zaman ciddi bir ekonomi sağlayan bir sistem ve hiçbir zaman minimalizm size bir bardak almayın, bir tabak almayın demez. Ama 32 tane tabağa ihtiyacınız olmadığını söyler. Teknik olarak aslında konu budur yani. Ana sayfamızda bunu yayınladık biz. Ayrıca bunun akabinde sıkça sorulan sorular bölümümüz var. Orası aslında böyle soru cevap kısmı gibi değil, daha çok bu yaşantının gereksinimleri ve sonuçları ile ilgili bir kısım. Bu iki kısmı okurlarsa çok detaylı bilgi almış olurlar açıkçası.
Teeny Weeny'nin web sitesini, Instagram linkini, telefon numarasını, yani Teeny Weny'ye ulaşabileceğiniz her şeyi açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Bütün detayları aslında oradan öğrenebilirsiniz. Eğer ki bulamazsanız da Aytunç Bey'e ulaşıp öğrenebilirsiniz.
Her zaman.
Bu evin içini sabırsızlıkla göstermek istiyorum.
Evet.
İçindeki çözümlere, uygulamalara, o işçiliğe bayılacaksınız gerçekten. İçeriye geçelim mi?
Buyurun.
Aytunç Bey, kendi üretiminizi ben sizden dinlemek istiyorum.
Tabii ki.
<laughs>
Şu anda Teeny Weeny Large modelimizin salon kısmındayız. Verandamıza ya da bahçemize ulaşabileceğimiz bir kapıyla direkt dışarıya açılıyor. Zaten tiny house'larda koridor, hall vesaire gibi durumlar yok. Direkt eve giriyorsunuz, direkt yatak odasına geçiyorsunuz. O yüzden küçük metrekarede büyük iş yapmış oluyorsunuz.
Aynen öyle. Evet, bahsettiğiniz gibi direkt giriş yapar yapmaz oturma odasıyla karşılaşıyoruz. Oturma odasında nelere önem verdiniz?
Misafirlerimiz bazen ürünlerle ilgili soruyorlar. Bu kaç metrekare, boyu ne kadar? Metrekare aslında bize çok büyük bir bilgi vermiyor. Sonuçta tiny house'larda önemli olan hacmin kullanımı. Doğru kullandığınız zaman çok küçük metrekarelerde daha büyük yaşam alanları oluşturabiliyorsunuz. Zaten bir tiny house'u karşılaştırırken şöyle yapmak lazım. Bu mesela 27 metrekare. Bunu 3 ile çarparsanız apartman dairesindeki metrekareye kıyaslayabilirsiniz. Çünkü bu üründe asansör boşluğu, merdiven boşluğu, koridor, balkon vesaire gibi fuzuli alanlar olmadığı için zaten o alanları attığınızda normal daireniz de bu metrekareye gelmiş olacak.
Fuzuli alanlar yok. Oturma odasıyla küçük evi incelemeye başlayalım.
Evet.
Kaç metrekarelik bir tiny house Aytunç Bey?
Bu 27 metrekarelik bir ürün.
Tasarlarken nelere önem verdiniz?
Bu ürün dağda kışın kullanılacak döküm soba ihtiyacı vardı. Şurada gördüğünüz bölümde baca çıkışı hazırlandı. Şu an açılmadı ama buradan baca çıkışı yapılacak. Buraya bir döküm soba konulacak. Bu yüzeyler betopan üzerine sıvalı. Arkasındaki izolasyon da ısı dayanımı yüksek olan taş yünüyle.
Özellikle soba geleceğinden dolayı bu bölümü ona göre yaptınız.
Evet. Bu tarzda isteği olan insanların soba, döküm soba, işte şömine gibi şeyler kullanmak isteyenlerin bize yapım aşamasında bunu bildirmesi lazım.
Zemine de ısıya uygun farklı bir çözüm uygulanabilir miydi ya da oturacak kişi, tiny house kullanacak kişi mi uygulayacak oraya?
Aynen. Buraya zaten bütün sobaların eskiden beri biliriz, çocukluğumuzdan beri altına bir özel bir mermer, işte bir saç gibi bir şeyler konuyor.
Evet.
Onun altına gene amyant konularak ısı geçirgenliğine ve yangın riskini azaltılması gerekiyor.
Oturma odasını biraz daha anlatarak devam edelim. Diğer odalara doğru gidelim istiyorum.
Tamam. Ben geçerken burada hemen gözümüzün önünde pencerelerimizden bahsedeyim. Burada alüminyum doğrama kullanıyoruz biz ürünlerimizde. Plastik doğrama kullanmıyoruz. Bu ürünler mesela çift açılım, farklı şekillerde işte dış açılım kadantlar kullanıyoruz. Plise perde uyguluyoruz şekilde. Yukarıdan aşağı ya da aşağıdan yukarı uygulanabiliyor.
Burada gene duvar kaplamasından bahsedelim. Burada uyguladığımız ürün MDF lambire 12 milim kalınlığında. Bu ürünü hazır olarak biz temin ediyoruz. Uygulamasını yapıyoruz. Bu da silinmesi kolay, bakımı kolay. Maliyetleri nispeten diğer masif malzemelere göre daha uygun, ekonomik. Bazen tercih ediyoruz.
Burada uyguladığınız farklı tasarım bulunuyor. Bu tasarım peki tamamen görsel olarak mı yapıldı yoksa herhangi bir amacı var mıydı?
Tabii ki bu yani bizim yapılarda bir renk bütünlüğü ve bir ısı, sıcaklık oluşturmak için bir sistemimiz var. Yapıyı tek renk beyaz dümdüz yapmıyoruz. Beyaz tiny house'lar için çok tercih edilen bir renk.
Evet.
Çünkü mekanı daha geniş gösteriyor.
Evet.
Yalnız sadece beyaz kullandığınızda içerisi çok soğuk bir görüntüye bürünüyor.
Evet.
Bunları çözmek için de işte tavan çıtalarında, işte duvar dekorlarında, işte dolap kapaklarında.
Özellikle çıtalara bayıldım. O kenarlara küçük küçük koyduğunuz çıtalar evin kutu gibi görünmesine sebep olmuş.
Teşekkür ederim. Evet, bu şeyi sıcaklığı vermesini sağlıyor.
Sıcak, şirin bir hava vermiş gerçekten.
Daha bizi doğanın içerisinde olduğumuzu hissettirmesi bakımından ahşabı görmek çok kıymetli.
Hı hı. 2 yatak odalı bir tiny house olduğundan bahsettim ya arkadaşlar. Şimdi birinci yatak odasını göstererek başlamak istiyorum yatak odalarını göstermeyi size. Loft katı çıkış merdiveni tahmin edersiniz ki yukarıda 2 tane tek kişilik yatak bulunuyor.
Merdivenimizi buraya takıyoruz. Evet.
Çocuk odası olarak tasarladınız herhalde orayı.
Bu kullanıcı iki tek yatak tercih etti çocukları için. İstenirse buraya duble yatak, çift yatak da konulabilir. Çift kişilik de dizayn edilebilir.
Hı hı.
Burada tek kişilik uyguladık. Yataklara, bazalara ve yatak başlıklarını yapıyoruz.
Evet.
Onları zaten detaylarda görüyorsunuz.
Evet. Gökyüzü penceresi loft katta uygulamamışsınız, bulunmuyor.
Şimdi
İstemediler herhalde. Yine müşteri isteği doğrultusunda tasarladığınızdan dolayı olsa gerek.
aslında şöyle, loft katta pencere isteyen çok oluyor. Fakat bizim mesela ürünün uzun süre kullanımından bahsediyoruz ya. Bu loft kat pencerelerinin belirli bir eğimli yüzeyde olması lazım. %27-30 arası bir eğim olması lazım çatıda. Bizim şimdi loft katlarımızın ferah olması için biz biraz çatıları yatık yapıyoruz. Su alma riskinden dolayı loft katlara yapamıyoruz. Ancak şu anda salon, mesela salon üstü gibi, diğer yatak odasının üstü gibi eğimi yüksek olan yüzeyler oluşursa oralarda sky window kullanıyoruz.
Hı hı. Loft katı evin orta noktasına denk getirmişsiniz.
Evet, tam ortada şu anda.
Evet, tam ortada değil mi?
Hı hı.
Hoş olmuş, gayet güzel olmuş. Bu arada yükseklik olarak ferah olduğunu görüyorum.
Evet, biraz ondan da bahsedelim. Bizim römorkumuzu ve iskeletimizi biz kendi bünyemizde üretiyoruz. Hazır şase, hazır römork kullanmıyoruz. Bu römork teknolojisinin kendimiz üretmemizin bazı avantajları var. Bu da işte loft katların yüksekliğine yansıyor. Bizim şaselerimiz daha alçak ve gömük şase yaptığımız için aşağı yukarı 15 santim ila 20 santim arası evlerde hazır şaselere göre yükseklik avantajımız oluyor.
Zemin alanından tavan alanına kadar, yani ne kadar yüksekliğe sahip tiny house?
Evet. Bu ürün 4 metre yüksekliğinde. Zaten karayolları yönetmeliği gereği 4 metreden yüksek yapamıyoruz. Kurduğumuz zemin aşağı yukarı 70 santim civarı. Karayolundan ya da kurulduğu zeminden 70 santim civarı kalıyor.
Hı hı. Yerden.
Bunun üzerinden 4 metreden düşersek aşağı yukarı 332-330 santim gibi bir yükseklikten bahsediyoruz şu anda.
Bir evin mutfağı ne kadar şıksa, ne kadar kullanışlıysa o ev o kadar yaşanabilir oluyor bana göre.
Doğru.
Burada da oldukça şık, aynı zamanda sıcak bir mutfak görüyorum.
Vaktimizin büyük kısmı mutfakta geçiyor maalesef. <laughs>
Evet, erkekler de öyle değil mi?
Doğru.
Sadece kadınlar değil.
Artık zaten çağımızda kadın ve erkek beraber artık bu birçok işi yaptıkları için mutfak ortak bir kullanım alanı.
Kullanışlı olabilmesi adına mutfakta ne gibi detaylara önem verdiniz?
Ben size bu kullanıcının yaşam şeklinden bahsedeyim.
Hı hı.
Bu evi konumlandıracağımız yerde elektrik maalesef olmadığı için bu eve güneş paneli bağlanacak. Dolayısıyla panel maliyetini ve tüketimi azaltmak adına sadece elektrikli ocak ve buzdolabı tercih ettiler. Fırın, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi gibi ürünleri istemediler.
Hı hı.
Bu evde elektronik cihaz olarak işte buzdolabımız var. Elektronikten sayarsak bir ocağımız var. Bir de tüplü şofbenimiz var. Bunun dışında zaten elektrikle çalışan sadece aydınlatmalarımız var. İkili ocak istediler. Bizim için yeterli dediler. İkili ocak uyguladık. Bol miktarda saklama alanımız oldu. Fırın, bulaşık makinesi kullanmadığımız için müthiş bir dolap alanı oluştu.
Diğer alanlar, evet, saklama alanı olarak kullanmış.
Gene bu pencereyi mesela küçük tutarak üst dolap uygulaması yapıldı. İstenirse çünkü bu pencereyi biz daha yüksek de yapabiliyoruz. Gene bahsedecek olursak çok büyük bir boy olmayan bir buzdolabı tercih edildi. Gene buzdolabının üzerinde de saklama alanı oluşturuldu.
Derin bir saklama alanı olmuş bu.
Evet, tepsi vesaire gibi bir şeyler konması gerekirse. Bu doğrama sistemi de dışa açılır makaslı sistem. Burada bir şey hazırladığınızda verandaya, bahçeyi buradan uzatabilmeniz için.
Servis penceresi.
Servis penceresi gibi aynı zamanda.
<laughs> Ofis tiny house modelinizde olduğu gibi bu tiny house'ın içinde de ben oldukça fazla priz uyguladığınızı görüyorum.
<laughs> Evet.
Özellikle mutfakta 3 tane priz yan yana görünüyor burada.
Şimdi şuraya bir priz ekleyelim derseniz pek mümkün olmayacağı için biz başta yapabileceğimiz kadar Bol yapmaya çalışıyoruz ki ileride bir ihtiyaç olduğunda insanlar o etrafta kablolar, uzatmalar vesaireler kullanmasınlar.
Bol bol.
Derli toplu bir ev olsun.
Hayatı kolaylaştıran çok ufak küçük detaylar aslında ilk inşaat kısmında, yani yapılırken uygulama kısmında sizin için çok kolay olan, bizim için uygulanmadığında hayatımızı çok zorlaştıran detaylar değil mi?
Küçük detaylar doğrudur. Biz zaten şimdi bunları yaparken hep ben şunları da düşünüyorum. Ben evde ne yapıyorum? Günlük yaşantımda neler yapıyorum?
Evet.
Bunları yaparken nelere dikkat ediyorum?
Çok güzel bir bakış açısı.
Bunları da evlere hep adapte etmeye çalışıyorum. Işığı nereye koymalıyız? Aydınlatmayı nasıl yapmalıyız? Yükseklikler ne seviyede olmalı? Benim boyum 1.83.
Hı hı.
Kat yüksekliklerinde benim kendi standartlarımı yakaladığım zaman zaten Türkiye standartlarının çok üstüne çıkmış oluyoruz.
<laughs> Siz mutluysanız herkes mutlu olur ebat kısmında diye düşünüyorsunuz.
Gibi duruyor. Bir müşterimiz hariç o benden uzundu. Onun için biraz daha özel çalışmamız gerekti. <laughs> Banyoya geçelim demiştik de önce kapıdan başlayalım isterseniz.
Tamam. Wow, çok güzel.
Frenli mekanizmalı bir kayar kapımız var. Bu kaybolan bir kapı değil, yüzeyde kayan bir kapı. Sistemi şöyle gösterelim.
Çok güzel. Hop, böyle açıyoruz.
Yavaşça ittirdiğinizde kendini çekiyor zaten.
Çok güzel, çok kullanışlı. En son kapanışı da yine kendisi yapıyor değil mi?
Evet, gene zaten kilit mekanizması var. Sizi banyodayken birinin <laughs> rahatsız etmemesi açısından kilit yuvasını karşılıyor.
Hı hı.
İçeriden kapattığınız zaman huzurlu bir <laughs> banyo kullanımı yapabilirsiniz.
Aytunç Bey, yine banyoyu sizden dinlemek istiyorum. Banyo çok güzel, çok şık. O kadar önem vermişsiniz ki banyoya.
Teşekkür ederiz.
Çok hoşuma gitti gerçekten.
Şimdi hem sadelik hem şıklık hem de kullanım kolaylığına baktık. Duvarlarda akrilik kullandık. Bu ürün hem hafif, ürünün toplam ağırlığını düşük tutmamızı sağlıyor. Hem de antibakteriyel malzeme. Bu malzeme normalde küvetlerimizde, duş teknelerimizde kullandığımız malzeme. Akrilik polyester. Antibakteriyel özelliğinden zaten bahsettik. Kolay siliniyor, temizleniyor ve derzi olmadığı için tortu, pislik tutma gibi özellikleri yok. Basit şık bir klozet koymaya çalıştık. Gene sade bir lavabo ve katlanır akordeon duşakabinli bir duş teknesi. Banyoyu ortadan bölerek kullandığımız için 80'e 80 bir duş teknesi koyabildik. Diğer ürünlerimizde daha büyüklerine uygulayabiliyoruz.
Klozetin hemen yan tarafında hoş bir köşe oluşturmuşsunuz.
Aslında orada tekerleklerimiz var o bölümde. Oradaki o girinti çıkıntıyı bu tarz ambiyans bir dekorla kapatıp hem şıklık kattık hem de fonksiyonu arttırmış olduk.
Aytunç Bey, bana da yapar mıyız ya bu tiny house'tan? <laughs>
Beğendiyseniz bunu da yapabiliriz. Daha güzel modellerimiz de olabilir. Onlardan hangisini seçerseniz size özel yapabiliriz.
O kadar güzel ki ne tarafına gitsem tiny house bana çok sıcak geldi. En sonunda bulunan bir diğer yatak odası arkadaşlar şu anda. Aslında bir ebeveyn yatak odası da diyebilir miyiz buraya?
Evet.
Bu yatak odasının siz söylemeden önce ben söylemek istiyorum.
Buyurun.
En güzel özelliği üst tarafta Gökyüzü penceresinin olması.
<laughs> Bundan birazcık modelin genel temasından bahsederek anlatalım. Diz rahatsızlığı olan, tansiyon rahatsızlığı olan insanların üst katlara çıkması, inmesi zor olacağı için bu tarz bir model üretmek istedik biz. Düz ayak bir yatak odası olsun, insanlar rahatlıkla kullanabilsin. Çekimin başında da bahsetmiştik. Loft kat opsiyonel olarak ekleniyor. Loft kat olmadığı takdirde de bu ürün üretilebiliyor. Bu yatak odasının özelliği işte 140'a 2 gibi bir yatak var burada şu anda. Çift kişilik yataktaki neredeyse en küçük boyut aslında bu. Altı komple baza. Yine bir dolap alanımız var eşyaları koymak için. Altta bir küçük komodinimiz var. Kitap vesaire gibi ufak tefek eşyalarımız için raflar var. Hatta bunlar eklenebilir, ilave edilebilir. İhtiyaca yönelik olarak daha dolap da eklenebilir. Bunları zaten kişilerin biz önce ihtiyaçlarını belirleyerek bu modelleri üretmeye başladığımız için orada biz gerekli yönlendirmeleri yapıyoruz. Çözümü biz aslında onların adına bulmuş oluyoruz.
Gökyüzü penceresine nasıl ulaşabiliriz?
Bunun özel bir açma kolu var. O kolla ulaşılıyor. Burada yüksek tavan olduğu için direkt ulaşılması biraz zor. Özel açma koluyla onu açabiliyoruz.
Large 750'yi gezdik, dolaştık, çok beğendik. Ama Teeny Weeny'nin iddialı olduğu bir modeli daha bulunuyor. Onun videosunu da çekeceğiz değil mi Aytunç Bey?
İnşallah beraber çekeceğiz.
Sözünü aldık. O videoyu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum gerçekten. İnşallah bu kanalda önümüzdeki günlerde huzurlarınızda olacak arkadaşlar. Teeny Weeny'ye ulaşabileceğiniz Instagram linki, telefon numarası, bütün bilgiler açıklamalar kısmında bulunuyor. Oradan kendilerine ulaşabilirsiniz. Bütün detayları sorabilirsiniz. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Teşekkür ederiz. Buraya geldiniz, bizleri kırmadınız. Ziyaretiniz için çok sağ olun. Tekrar görüşmek üzere diyelim.
Ben teşekkür ederim. Tekrar inşallah görüşeceğiz en yakın zamanda. İzmir Çiğli'deyiz arkadaşlar. Siz de buraya gelip tiny house'ları yakından yerinde görebilirsiniz. Çok güzel bir showroom var buranın. Yemyeşil dut ağacının altında doğa içinde bir yer burası. Bir sonraki keşiflerimde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma beğeni yaparsanız da çok mutlu olurum.
And we going back to back on them like we Huey and we Riley.
Kendinize çok iyi bakın.
This that back in my back flow, we back again so highly.
Hoşça kalın.
This that back in my back flow, we back to change the climate. This that back in my back flow, we bring the force like Tommy. Back in my back flow. Back in my, yeah, back in my bag, yeah. I'm back in my, yeah, I'm back in my bag, yeah. I'm back in my, this my, back in my bag flow.
Back again, yeah, we keep on stacking it, what's happening? Everything been Gucci got me feeling like I'm dapper.